Merhaba, bugün benliğimizdeki bir sorunun daha cevabına bakalım. Yeniden doğmuş bir Hristiyan olmak ne anlama geliyor? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kutsal Kitap'tan bu soruyu yanıtlayan klasik ayetler Yuhanna üç bir yirmi bir'dir. Rab İsa Mesih, önde gelen bir Ferisi ve Yahudilerin yönetim organı Sanhedrin'in üyesi olan Nikodim'le konuşmaktadır. Nikodim bazı sorular yöneltmek için gece İsa'nın yanına gelmişti. İsa Nikodim'le konuşup şöyle dedi: Sana doğrusunu söyleyeyim, bir kimse yeniden doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğini göremez. Nikodim, yaşlanmış bir adam nasıl doğabilir? Annesinin rahmine ikinci kez girip doğabilir mi? Diye sordu. İsa şöyle yanıt verdi: Sana doğrusunu söyleyeyim, bir kimse sudan ve ruhtan doğmadıkça Tanrı'nın egemenliğine giremez. Bedenden doğan bedendir, ruhtan doğan ruhtur. Sana yeniden doğmalısınız dediğime şaşma. Yeniden doğmak olarak çevrilen ifade yukarıdan doğmak olarak da çevrilebilir. Nikodim'in gerçek bir ihtiyacı vardı. Yüreğinin değişmesine sadece yukarıdan gelebilecek ruhsal bir dönüşüme ihtiyacı vardı. Yeni doğum, yeniden doğmak iman eden kişiye sonsuz yaşamın verildiği bir Tanrı işidir. Yuhanna bir, on iki, on üç, yeniden doğmanın aynı zamanda İsa Mesih'in ismine güvenme aracılığıyla Tanrı'nın çocukları olmak düşüncesini de taşıdığını belirtir. Doğal olarak akla şu soru gelir. Bir insanın neden yeniden doğması gerekiyor? Elçi Pavlus, Efesliler iki birde şöyle der: Sizler bir zamanlar içinde yaşadığınız suçlardan ve günahlardan ötürü ölüydünüz. Elçi, Romalılar üç yirmi üçte Romalılara şöyle yazmıştır: Çünkü herkes günah işledi ve Tanrı'nın yüceliğinden yoksun kaldı. Öyleyse bir insanın günahlarının bağışlanması ve Tanrı'yla bir ilişkiye sahip olabilmesi için yeniden doğması gerekmektedir. İsa Nikodim'le yaptığı konuşmada iki kez Tanrı'nın egemenliğine girmek için yeniden doğmak gerektiği gerçeğini vurgulamıştır. Bir kez doğmuş olmak bizi Adem'in çocukları yapar ve Adem'in bozulmuşluğunu paylaşırız. Bizi Tanrı'nın çocukları yapmak için ikinci bir doğuma, ruhsal doğuma ihtiyacımız vardır. Yeniden doğmalıyız. Peki bu yeniden doğum nasıl gerçekleşir? Efesliler iki sekiz dokuz şöyle bildirir: İman yoluyla, lütufla kurtuldunuz. Bu sizin başarınız değil, Tanrı'nın armağanıdır. Kimsenin övünmemesi için iyi işlerin ödülü değildir. Bir insan kurtulduğunda yeniden doğar, ruhsal bakımdan yenilenir ve yeniden doğduğundan ötürü Tanrı'nın çocuğu olma hakkına sahip olur. Çarmıhta ölerek günahın cezasını ödeyen İsa Mesih'e iman, kişinin yeniden doğmasını sağlayan araçtır. Bu yüzden bir kimse Mesih'te ise yeni yaratıktır. Eski şeyler geçmiş, her şey yeni olmuştur.
Eğer siz şimdiye kadar Rab İsa Mesih'e kurtarıcınız olarak güvenmediyseniz, kutsal ruh yüreğinize hitap ederken onun sizi bu konuda teşvik edişine kulak verecek misiniz? Bugün tövbe ve iman duası edip Mesih'te yeni bir yaratık olacak mısınız? Kendisini kabul edip adına iman edenlerin hepsine Tanrı'nın çocukları olma hakkını verdi. Onlar ne kandan, ne beden, ne de insan isteğinden doğdular. Tersine Tanrı'dan doğdular. Evet, bugün birlikte bir soruyu daha cevapladık. Yeniden doğmuş bir Hristiyan olmak ne anlama geliyor? Bu ve benzer sorularınızın cevapları için got question nokta org Türkçe adresini ziyaret edebilirsiniz. Kanala abone olup bildirimleri açarak yeni videolardan haberdar olabilirsiniz.